Ya Hakem, ey her şeyin doğrusuna hükmeden Rabbimiz! Hayatımızda bilmediğimiz nice sırlar var. Verdiğin kararları bazen anlayamıyoruz. Ama biliyoruz ki senin hükmün mutlak doğrudur. Düşünüyoruz, planlar yapıyoruz, hayaller kuruyoruz. Ama sonunda hüküm yalnızca senindir. Bizi razı eyle Rabbimiz. Senin kararlarına boyun eğmeyi kolaylaştır. Kalbimiz bazen isyan edecek gibi oluyor ama sen onu teskin et. Rabbim en doğruya hükmedendir diye. Ya Hakem, biz adaleti bile her zaman doğru anlayamıyoruz. Kalbimize doğruluk sevgisi ver. Hakkı hak bilip ona uymayı nasip et. Hükmüne razı olmak kolay değil. Ama sen razı ettikçe kalbimizi, biz her zorluğun içinde bile huzuru buluruz. Hakkım yendiğinde susmak değil, sabırla, güvenle sana havale etmeyi öğret bize. Çünkü senin hükmettiğin yerde zulüm barınmaz, haksızlık ebedi olamaz. Ya Hakem, arzularımızın değil, hikmetinin peşinde yürüyelim. Hükmünü seveyim, kararlılığını anlayamasam bile güveneyim. Dünya bizi yanıltabilir, insanlar hükmü yanlış verebilir. Ama senin kararın ne gecikir ne eksik kalır. Sana güveniyoruz, hükmüne teslimiz Rabbimiz. Ey her şeyi yerli yerinde yapan mutlak adalet sahibi Rabbimiz! Adaletin anlamını senin isimlerinle öğrendik. İnsanların terazisi şaşar, mahkemeler yanılır, kalpler kayar ama senin adaletin asla sapmaz. Ya Adıl, bizi adil kıl. Önce kendimize karşı, nefsimize zulmetmeden, hakkımızı çiğnetmeden, kibrimize teslim olmadan, sonra insanlara karşı, diline, rengine, statüsüne değil, insanlığına bakarak hükmeden bir kalp ver bize. Adil bir kul olmak kolay değil. Hesap gününü unutan, sadece menfaatini düşünenlerden eyleme bizi. Ey adaletin sahibi, hakkımız yendiğinde sesimiz duyulmasa da biz seni biliriz ve senden bekleriz. Çünkü biliriz ki senin adaletin gecikse de gelendir. Gizli olsa da kesindir. Bizi adaletsizliğe maruz bırakma. Ama daha da önemlisi bizi kimseye adaletsiz yapan bir kul eyleme. Zalimlerden eyleme. Zalimlerin yanında duranlardan eyleme. Eşimize, evladımıza, komşumuza, dostumuza, düşmanımıza bile adaletle davranmayı nasip et. Senin adaletini sevmeyen kalplerden, Kendi adaletini ilahlaştıran nefislerden uzak tut bizi. Ya Adl, senin terazine ağır gelen ameller nasip et bize. Bizi adaletinle sar, zulmün her türlüsünden uzak eyle. Amin.